Berkay Kaan 68 efendim 50 bit göndermiş. Babalar Günü için demiş. Neymiş ki o? A Milli Kadın Basketbol Takımı Türkiye Letonya hazırlık maçı sonrası. Aa, Turkish Airlines. Ay. Captain. Hala Captain mı kendisi?
Canım kızım, prensesim.
Merve kızım.
Şazi, gördün mü beni?
Esra.
Tilbe.
Canım benim, Olcay, Olcay.
Işıl kızım, ben baban.
Aa.
Varlığım senin bir parçan. Sanma ki yalnız gözüm kaşım.
Ağlayacağım.
Büyüse de bir gün boyum yaşım.
Oha.
Sen hep benim kahramanımsın.
Ay çok kötü oldum. Oğlum aşırı kötü oldum lan. Yok mu peçete <laughs> burada bir yerde? Oha niye bir anda böyle <laughs> oldum? Anam. <laughs> Aa, bayağı çat diye bir anda ağlama geldi. <laughs> Ay bir saniyenizi rica edeceğim şu. Bu ne? Hüngür sümük oldum lan bir anda. Aa. <clears throat> Ben babama acıcık biraz fazla düşkünümdür de. <laughs> Ay, çok pardon. Ay. <clears throat> Ay. Daha iyiyim. <laughs> İnşallah devamında ağlamayız. Bir anda çat diye gittim ha. Efendim bu arada babasını kaybetmiş olan ya da hiç görmemiş olan herkesi de ben öpüyorum bol bol buradan.
Bahar, bak kızım burada kucağımda kim var? Hala bizde duruyor. Evinde ve senin odanda.
Kızım işte bir zamanlar sen utanıyordun, dışarı çıkmıyordun, boyum uzun diye çekiniyordun.
Aa!
Ama şimdi eve gelmiyorsun.
I want to let you know you are the best daughter that man could have. I just want to say I love you.
Kızım bir tanem, bu senin basketbol hayatında biz senin devamlı arkandayız. Bu yolculuğunda seni hiçbir zaman yalnız bırakmadık, yalnız bırakmayacağız.
Tükendim yine abi. Çok korkunç oldum yani.
Yavrum, Amerikalılara Türk bayrağını salonda tur attırdığını, onun arkasından sana sarıldığımı hiç unutamıyorum. Yavru, seni çok seviyorum, çok özlüyorum.
Aa!
Seni her zaman çok seveceğim.
Oh!
Gözleri hep gülen adam, kahramanım benim.
Aa bu ne, ben izleyemem bunu, bittim be. Allah kahretmesin. Bu ne? Dayanamam ki. <laughs> Oturup şimdi var ya bağıra bağıra ağlayacağım, o kadar kötü oldum. Yürü git be. Niye attın bunu? Allah Allah. <laughs> Hayret bir şey. İnsan olan atar mı lan bunu? Öldüm. Allah çarpsın ki öldüm burada ya. Aa, ayıp. Ay, tükendim ya Rabbim. Ay git şuradan lütfen, bittim çünkü. İzleyemem. Niye öyle oldum bilmiyorum. Ay hiçbir fikrim yok. Niye öyle oldum? Ayda. Ah. Ay, ne demek bitirseydik de ben bitseydim. Nasıl fikir? Bitirsek de burada ben ölseydim. Benle beraber birkaç kişi daha ölseydi ağlayarak. Ay. Ay. Babam bize de köyde çay biçiyor. O yüzden şu an babamı arayamam. Telefon çekmiyor. Çekmesi için çaylıkların orada bir yer var. Oraya gitmesi lazım adamın. <laughs> Tövbe bak aklıma geldi. Beni küçük bir köşeden arıyor da Rize'de. <laughs> Ay. <clears throat> Hemen de burnumuz kızarır. Hemen de saniyesinde de burnum kızarır. Mükemmel. Gerçekten mükemmel oldu bu. Öf. Şurada yayına gireli daha 20 dakika olmuş. Ayıp değil mi bu peki? Ayıp değil mi bu? Bana yapılacak şey mi ya bu? Ben burada tükenmişim. Ay bittim bittim. Bittim. Vallahi bittim. Atmayın bana şöyle şeyler ne olursunuz.